Bugün sizlerle beraber Paintball King oynayacağız. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Mavi benim. Bir dakika, bir dakika. Gir oraya, saldır saldır saldır. Yani yani yani. Bu arada şu anda birinci kim? Benim. Birinciyiz. Arkadaşlar köşede yazıyor. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda kırmızılar şurada. Orayı bizim ele geçirmemiz gerekiyor. Birinciliğimizi kaybetmemeye çalışıyoruz. Ve vurulduk. Galiba kaybettim. Çünkü e, birincilik üstte ve altı kişi öldürmüşüm ben. Oo, iki tane birinci var. Hayır. Şu anda galiba yine ben öne geçtim. Evet, ben öndeyim. Şurada bir bayrak var. O bayrağı almaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şuraya saldır. Saldır. Vur. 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 Ah be. Ya. Arkadan. Evet arkadaşlar. Ee, yalnız şurada bir kırmızı var. Beni vuran o değil mi? Galiba o. Evet, vur. Vur. Birinci miyiz arkadaşlar? Hala evet arkadaşlar. Hala birinciyiz ama iki tane ikinci var. Oo, yirmi kişiye çıkmışım. Diğerleri yedi oldu. Aşağıda bakalım. Bayrak buradan çıkmış artık. Bayrak yok galiba. Artık. Şöyle bir bakalım. Kırmızıyı vurduk. O kırmızılar çıkıyor orada. Ana. Nasıl görmemişim ben. Değiştiriyorum ya, bunu alacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Silahımı değiştirdim de bu da güzel değil işte. Diğerini alacağım bundan sonra. Bu çok kötü. Bu acayip kötü sıkıyor. Şöyle, şöyle gel gel gel. Dur, şu an kırmızılar bizde. Buradan gitti artık. Al, vur vur vur.
Evet, tepelere çıktım. Buradalar mı? Şu anda gözükmüyorlar. Oradan biri beni vurmaya çalışıyor. Şurada biri var. Şurada. Hemen şöyle nişana geçelim. Gelin tak. Of. Nasıl gördü beni? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Silahımı da değiştirdim bu arada. Yine aynı yer olmuş. Of. Of. Arkadaşlar topu yukarıdan dağıtıyorlardı. Bir dakika ya. Sus takışacağım. Ben önceden bu vardı. Yıldız kaç T L? Arkadaşlar hangisi daha güzel? Yorumlara yazın. Bir de bu varmış. Da bu adam kırmızı. Of şu ya bu. Bu çok tatlı ya. Hadi bunu aldım gitti. Evet şu anda burası bizde. Orada bir adam var. Vur. Şu anda bizde etraf. Dur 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 dur. Kırmızılar yine yukarıdan yağdırıyor. Biz de şöyle götür götür götür. Of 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 of. Son dakika son dakika. Hı, aha dur bir adam çıktı oradan. Onu da vurduk. Aga be. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle vur. Ya adam zıplaya zıplaya. Vur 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 vur. <laughs> Vuramadım adamı. Adam ha. Ah be. Birinciyiz değil mi? Yes! Arkadaşlar birinciyiz. Şimdi hangi bölümü yazalım? İnşallah güzel bölüm çıkar. Ben hangisini versem? Ortada are arena. Arena. Ben de arena verdim. Şşş, yani diğer maça vermiyorlar zaten. Buraya ya onu vermem. Arena. Arena önde zaten. İnşallah şu anda arena gelir. Yes, arena gelir. Evet arkadaşlar. Arenaya da oynamaya devam ediyoruz. Şu anda gerçi arenaya geri yeni girdik. De tamam. Başla. Şu anda şurada kırmızılar gözüktü. Bunu vur. Orada orada adam var. Evet arkadaşlar şu anda devam ediyoruz. Nerede doğduk? Daha demin burada adam vardı. Evet arkadaşlar devam ediyoruz da arkada adam var. Yes. Adamı ondan önce vurdum. Ya ben burada doğduğumda hep ölüyorum ya. Of of ya niye hep ben kırmızının yanında doğuyorum bir kere? Böyle bir kural mı var? Ya oho. Adamlar nereden çıkıyor ya?
Evet, devam ediyoruz. Adam var, adam var. Şimdi şuraya. Oo, oo. Ha. Yahu. O adam beni kaç kere vurdu ya? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yes, yes. İkinci yesimi de aldım. Şurada, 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 şurada bir var. Şurada. Vur, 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 vur. Ya. Oradan adam çıkacaktı. Ne oldu o adama ya? Ben gördüm, nereden çıktım acaba? Vur. Vur adamı vur. Bunu da vur. Hepsini vur, hepsini. Onu da vur, onu da gel. Ben onu vurdum ya. O herif falan vurmadı. Ya arkadan vuruyorlar ya. Değil mi arkadan vurmalarına? Arkadaşlar yalnız bu tabanca bak. Çok isabetli atıyor da taramalı gitmiyor. Şunu al ha. Benimkinden aldık bir tane. Çok zor aşağıdan. Of aşağı düştüm. Of kırmızıyı son anda yendim. Şuradalar. Vur. Aha. Arkada biri var. Evet arkadaşlar. Geldiği gibi gitti. Şu, bak. Şöyle. Bu adam bir kaç milyar bin katrilyon bin kez vurdu. Burada birinciyim. Galiba ikinciyim. Şu an birinciyiz arkadaşlar. Birinciliğimizi kaybetmemiz gerekiyor. Evet birinciyiz. Vur. Ana. İkinciye düştük. İkiye düştük. İnşallah üçe düşmem. Daha demek ki ölmekten dolayı. Uf, vur. Vur. Bu sefer o beni öldüremedi. Ben onu öldürdüm. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ruz, Ruz. Hep ben kırmızıların içinde duruyorum. Bundan çok sinirlendim. Ya. Bıktım sizden. Aha ben de seni vurayım. Ne oldu şimdi? Of. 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 Ne yapıyor orada? Dur. Şurada adam.
O beni vurdu. Ay, e, o beni görmüştü önceden. O yüzden ben vurdum sayılabilir. Oo ana. Arkadaşlar gördünüz mü orada silah? Evet, devam ediyoruz. Ya bak niye kırmızılar? Hep benle beraber değil, ben onlarla beraber doğuyorum. Hayır, acaba ben mi yanlış yerde doğuyorum, onu mu anlamadım? Hani kırmızılar mı bizim yerimize gelmiş, onu da anlamadım. Ana. Bu ne ya? Ha, ha öldüğümüzde şey oluyor. Bunlar neymiş? Dans.
One, two, three, four.